Bazen anlatmaya gerek kalmaz çünkü görüntü her şeyi anlatır. İşte açgözlülüğün sonu. Biraz da atları inceleyelim mi? Tamam, kedileri kabullendik de atlar neden böyle? Atlara ne yaptılar? Hadi bir tanesi bozuldu diyelim, bu anlaşılabilir ama durum hiç de öyle değil. Bu da bozulmuş. Sincap ve at. Saçlara sürülen jölenin fazlalığı dana diliyle ilişkilendirilirdi eskiden. Bu da değişti artık. Sahi danaya ne oldu? Gününüzü güzelleştirecek güzellikte bir görüntü. Tabii keçi besleme isteğinizi de arttırabilir. Bugünkü kedi videosu dozumuzu da alalım. Alalım ki yine mi kedi videosu sisteminizi yapabilirsiniz. O kadar hak edilen bir tavır ki insanın keşke lama olsaydık diyesi geliyor. Bazen anlamaya çalışmayacak, sorgulamayacak, sadece yaşayacak, izleyeceksin. Zaten kendini neden yorasın ki?